Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün sizlere benim bu süt kaktüsü çiçeğimin bakımını nasıl yaptığımı anlatacağım. Ben buna kışın hiçbir zaman kür vermiyorum. Kışın hiçbir çiçeğime ben kür vermem. Onlar dinlenmeye geçiyorlar kışın. O yüzden böyle kürler vermiyorum. Ben bu gördüğünüz bu yapraklar, bu sarılıklar normal. Bunları böyle gördüğünüzde hani böyle çiçeğim kuruyor diye falan üzülmeyin. Bu bunun bir döngüsü. Her yıl mutlaka bu yaprakları sararır, dökülür. Şimdi bizim yapmamız gereken bu yaprakları yumuşak bir fırçayla çiçeğe zarar vermeden dökmemiz lazım. Temizleyeceğiz. Bu yaprakları güzelce yavaş yavaş nazikçe böyle fırçayla hani dallarına zarar vermeden vurup temizleyelim ki sonra yeniden böyle pıtır pıtır her tarafından minik minik yapraklar verecek. Bu suyu çok sevmez, güneşi çok sever. Eğer güzel bakılırsa, besin ihtiyacı da düzgün karşılanırsa çok hızlı büyür. Sizi üzmez yani. Genelde zor büyüyen bir çiçek olarak diye bilinir ama bana öyle gelmiyor. Bana bu geldiğinde yaklaşık kırk veya elli santim boyundaydı. Şu an itibariyle dokuz senedir ben de dokuz senede bu hale geldi. Şimdi bunun yapraklarını güzelce böyle hafifçe şöyle kibar kibar dallarına zarar vermeden minik bir fırça ile minik dokunuşlarla sarı yapraklarını alalım ki yerine temiz yaprakları gelsin. Mesela şurada bir dal var. Şu dal zarar görmüş. Bu dalı ben muhtemelen kışın duvar dibine ittireceğim derken tazeyken bu zarar görmüş. Bunu mesela buradan kesip almam lazım. Bunu buradan kesince de hani böyle bir dalınız var da zarar gördüyse kestikten sonra mutlaka üzerine toz tarçın serpin ki bakteri mikrop kapmasın. Bunun saksı değişimi de yapmam lazım. Saksısı dar ama hiçbir zaman çok aşırı büyük saksıları almayalım. Çünkü kesinlikle çok aşırı büyük saksıları kaktüs türü olan çiçekler sevmiyorlar. Hı hı. Evet, ben fırçayla yukarıdaki dalları hafif hafif vurdum. Ama şu aralarda da gördüğünüz gibi kuruyan yapraklar buralara girmiş. Artık bunu nazikçe, bir de çok büyük olduğu için bağladım. Yıkılma tehlikesi var. Şöyle süpürgeyle ay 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 ay. Gördüğünüz gibi bunun saksısının acil değişmesi gerekiyor. Şu araları da böyle hafifçe çiçeğe zarar vermeden bir gövdesini vurayım dökülsün. Şimdi de süpürgenin yumuşak fırçasını taktım. Buraları da böyle fırça ile alıyorum. Şu dalların, sarı dalların, sarı yaprakların dallardan dökülmesi lazım. Şimdi ben elimden geldiği kadar sararmış yaprakları temizledim. Böyle fırçayla, diğer gösterdiğim fırçayla elimden geldiği kadar sarı yaprakları aldım. Alırken böyle minik darbelerden hasar oluşabiliyor. Çünkü bunun yanındaki diken yanındakini delebiliyor fırçayla temizlerken. Böyle sütler, yani suyu süt şeklinde akıyor. Korkmayın, ondan bir şey gel, zarar olmaz. Çünkü temizlik yaptık haliyle ne kadar zarar vermek istemesek de hırpalandı. Şimdi gelelim şu dala. Bıçağımı kolonyayla güzelce sildim. Şimdi bu zarar görmüş bu dalı buradan alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, aldım. Bunu çıkaralım. Şimdi bu kestiğim dalın üzerine bol miktarda tarçın serpiyorum. Bunu birkaç gün böyle yavaşça durur, suyu akmaz ama bu sütü böyle birkaç gün akar. Bugün hızlı akar. Yarından sonra biraz daha durur. Bu aşamada eğer aşağılardan budamak isterseniz dalları alabilirsiniz. Veya yukarılardan budamak isterseniz budama yapabilirsiniz. Ama ben bu sene hiç budama falan yapmayacağım. Direkt saksısını değiştireceğim. Biraz benim için zor olacak çünkü bayağı büyük. Riskli bir <laughs> işlem ama halledeceğim inşallah. Saksısı değiştikten sonra da size videosunu atarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.